Dikili Konuşuyor'dan merhaba. Sevgili dostlar, Dikili İlçe Müftülüğü tarafından okul öncesi dört altı yaş grubu öğrencilere, çocuklara Kur'an kursu verildi ve bugün itibariyle bu Kur'an kursuna katılan öğrencilere yaz etkinlikleri, şenlikleri Dikili Merkez Camii bahçesinde çok güzel eğlencelerle devam etti. Kursa katılan öğrencilere başarı belgeleri verildi ve öğrenciler, çocuklar doyasıya eğlendiler.
Fare yok mu bir çare? Kendisi tavşan kuyruğu fare yok mu bir çare? Tek kuyruklu zıp zıp tavşan kuyudan çıktı.
Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a, salat ve selam, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine olsun. Kıymetli misafirler, okul öncesi din ve değerler eğitimlerinin verildiği Dikili Müftülüğümüze bağlı Suat Filiz ve Hasan Şentürk dört altı yaş Kur'an kurslarımızın yıl sonu kapanış programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dinlemesi güzel, ateşten kurtarır, cennete götüren yol güzel. Her ayette nice hikmetler var, alması güzel, yaşaması güzel. Değerli misafirlerimiz, programımıza sözlerin en güzeli olan Kur'an-ı Kerim'le başlamak istiyoruz. Kur'an-ı Kerim tilavetlerini yapmak üzere Hasan Şentürk Kur'an kursundan Eymen Kaya, Suat Filiz Kur'an kursundan Asel Zümra Açıkel'i sahneye davet ediyoruz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke Na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratel müstakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlîn. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zalikel kitabu la raybe fih. Huden lil muttaqin. Ellezine yu'minune bil gaybi ve yuqimune salate ve mimma razaknahum yunfikun. Vellezine yu'minune bil gaybi bima unzile ileyke ve ma unzile min qablik ve bil ahireti hum yuqinun. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul müflihun. Sadakallahul azim.
Yavrularımıza teşekkür ediyoruz. Duamız mahiyetinde olacak şu güzel cevabı veriyor. Allah bir daha bu millete İstiklal Marşı yazdırmasın. Evet, istiklalimizin nişanesi İstiklal Marşımızı okumak üzere yavrularımızdan Amine Hifa Polat'ı sahneye davet ediyoruz.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en solacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım şerine ey nazlı hilal. Kahramanlıkla bir gün, ne şiddet bu celal. Sana olmaz kanunu dokunan sonra helal. Hakkıdır, hakka tapar, milletimin istiklal.
Efendimizin gül demetleri, şefkat ve merhamet nazarıyla doğmak veya asr-ı saadette çocuk olmak. Bizler asr-ı saadette çocuk olamadık ama sana asr-ı saadete yaraşır çocuklarımız var efendim. Kıymetli konuklar, şimdi Hasan Şentürk dört altı yaş Kur'an kursu öğrencilerimizi Peygamberin rondu ve hadislerini dinlemek üzere sahneye davet ediyoruz.
Sallallahu aleyhi ve sellem Efendim. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendim. Çocukluğun ve gençliğin güzel ahlakı simgeledi. Bulutlar bile sevindiler, gittiğin yer gölgelendi, gittiğin yer gölgelendi. Bir ismi Ahmet, bir ismi Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem Efendim. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendim. Kırk yaşına gelmiştin, artık sen seçilmiştin. Melekler bile sevindiler, hoş geldin Nebi dediler, hoş geldin Nebi. Bir ismi Ahmet, bir ismi Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem Efendim. Bir ismi Ahmet, bir ismi Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem Efendim. Seyyidina Muhammedin Nebiyyül Ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin Nebiyyül Ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Peygamberimin adı Muhammed, alemlere rahmet. Peygamberimin adı Muhammed, alemlere rahmet. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Öğretmen ve öğretendir.
Peygamber Efendimiz buyuruyor ki temizlik imandandır.
Peygamber Efendimiz buyuruyor ki hediyeleşmek aranızdaki sevgiyi arttırır. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki kişi sevdiğinin sevgisini söylesin.
Peygamber Efendimiz buyuruyor ki bir yere girmek için üç kere kapıyı çalarak izin isteyiniz.
Peygamber Efendimiz biliyor ki iyi Müslümanlara iyi Müslümanlara büyüklere büyüklerine saygı gösterendir. Küçüklerine sevendir.
Milletimiz yıkılmaz güçlü kale. Kahraman Mehmetçikler Nusret Mayın gemisiyle düşmanı geri itti, Boğaz'dan geçemedi. Kahraman Mehmetçikler Nusret Mayın gemisiyle düşmanı geri itti, Boğaz'dan geçemedi. Bir destandır Çanakkale, geçemedi düşman bile. Vatanını seven milletimiz yıkılmaz güçlü kale.
Olmak üzere dinimiz, devletimiz, mukaddesatımız uğruna canını veren bütün şehitlerimize ve gazilerimize Rabbim gani gani rahmet eylesin. Kıymetli konuklar, şimdi de Suat Filiz dört altı yaş Kur'an kursu öğrencilerimizi çok şaşırdık gösterileriyle sahneye davet ediyorum.
Korkunca kokar kokarca, korkunca kokar kokarca.
Aa, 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 aa. Çok şaşırdım bir anda, yatağımda uyuyor oğlan. Sağ tarafında koca bir dana, kaldırmış ayağını havaya. Çok şaşırdım bir anda, babam dans ediyor pandayla. Sol tarafında zürafa, annem spor yapıyor onunla.
Ta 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 ta. Her yeri basmış karınca, her yeri basmış karınca. Ta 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 ta. Korkunca kokar kokarca, korkunca kokar kokarca.
Aa, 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 aa. Çok şaşırdım bir anda, karşımda konuşan tavşan.
İmandır yüzümüz. Uyurken her sabah diyeyim hemen Bismillah.
Düş, hiç dilimden düşürmem. Bir şey yerken, içerken, kitabımı açarken. Kuvvet gelir kalbime, Allah tutar, Allah tutar, Allah tutar elimden. Düşürmem hiç dilimden, Allah tutar elimden.
Allah temizdir, Allah temizdir. Temiz olanları çok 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 sever. Temizlik imandan gelir, bunu herkes bilmelidir. Allah temizdir, Allah temizdir. Temiz olanları çok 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 sever.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetim, eziliyor içim. Bir başkadır benim memleketim.
Çocuklarımızı sahneden indirmeden bir
Kıymetli misafirler, sevgili veliler, Dikili'mizin Çarşı Camii herhalde uzun zamandan beri bu kadar çocuk sesleriyle yankılanmamıştı. Elhamdülillah. Son zamanlarda özellikle pandeminin de girmesiyle camilerimizde çocuk seslerini özlemiş bulunmaktayız. Safların arasında çocuk oynamalarını özlemiş bulunmaktayız. Değil mi? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret ettiği zaman ilk yaptığı iş mescit inşa etmiştir. Ve bunun yanında Ashab-ı Suffe dediğimiz kurs faaliyetlerine, çok eğitim faaliyetlerine çok büyük önem vermiştir. İşte bizler de ilçe müftülüğümüze bağlı Kur'an kurslarımızda okul öncesi eğitimlerin verildiği, Okul öncesi eğitimlerin verildiği hem de Milli Eğitim Müdürlüğü'nün, Bakanlığı'nın müfredatının uygulandığı ama hepsinden öte dini, milli ve manevi değerlerinin verildiği, çocuklarımızın yetiştiği yıl sonu, bunların öğrenmiş oldukları efendim yıl sonu programını hepimiz bugün iştirak etmiş bulunmaktayız.
Kötü bir alışkanlık.
Alışkanlık olduğunu öğretiyoruz. Yardımlaşmanın güzel bir alışkanlık olduğunu öğretiyoruz. Bizler buralarda çocuklarımıza efendim vatan sevgisini, bayrak sevgisini efendim bunları öğretiyoruz kıymetli misafirler. Hepinizin bildiği gibi ilçemizde bu eğitimlerin verildiği iki kursumuz söz konusu. Biraz evvel de ifade edildiği gibi Hasan Şentürk Camii'nin altında bulunan kursumuz, ikincisi Roman Mahallesi'nde Suat Filiz Kur'an Kursu olarak ismi geçmekte. Orada bu eğitimi veriyoruz. İnşallah üçüncüsünü de yeni yapılan Çandarlı yolu üzerindeki Yunus Emre Camii altında bulunan efendim Yaşar Atılgan Kur'an Kursu'nda inşallah önümüzdeki yıldan itibaren eğitimlerimize devam, eğitimlerimize devam edecektir. Emeği geçen hocalarımıza, velilerimize, efendim mesai arkadaşlarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum inşallah. Sizler de tekrar geldiğiniz için hepinize hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Hocamıza teşekkür ediyoruz. Ama hocam Azra Seçer, Suat Filiz dört altı yaş Kur'an kursunda eğitimlerini tamamlayan çocuklarımız.
Bir alkışlayalım hadi bakalım hep beraber.